Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 26. Lema, İhtiyarlar Risalesi 13. Rica. Ruhum ise düşman vaziyetini alan hadsiz belalara karşı bir nokta istinad ararken ve ruhta ebede kadar uzanan hadsiz arzuları tatmin edecek bir nokta-i istimdat taharri ederken ve o hadsiz firak ve iftiraktan ve tahrip ve vefattan gelen hüzün ve gama karşı teselli beklerken birden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın سَبَّحَ لِلّٰهِ مَا فِى السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ وَهُوَ الْعَز۪يزُ الْحَك۪يمُ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْاَرْضِ يُحْيِي وَيُمِيتُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ ayetinin hakikati tecelli etti. O rikkatli, firkatli, dehşetli, hüzünlü hayalden beni kurtardı, gözümü açtırdı. Evet, bu ricanın konusu üstadımız işte esaretten döndükten sonra Rusya'da Birinci Cihan Harbi'nden sonra esir kalıyor 2,5 sene biliyorsunuz. Memleketi sayılan Van'a gidiyor. Çünkü 15 sene orada talebe okutmuş, medresesi vardı daha doğrusu. Gidiyor bakıyor ki Ruslar, Rus istilası zamanında Birinci Cihan Harbi'nde şehir yakılmış, medresesi yıkılmış, talebeleri, ahbapları, sevdiklerinin pek çoğu vefat etmiş. Böyle hüzün engiz, yani hüzün veren, ona dehşet veren bir haletteyken işte bir istinat noktası ve istimdat noktası ararken bu ayetlere müracaat ediyor. Diyor ki ayetinin hakikati tecelli etti. O rikkatli, firkatli, yani firkat, ayrılıklardan gelen elem, dehşetli, hüzünlü hayalden. İşte bazen insan takılıyor bir hayale. O hayal insana ne yapıyor? Hüzün veriyor. Ondan kurtarmak lazım. Bir hakikata yapışıp o hayalden kurtulmak lazım. O hayalden beni kurtardı, gözümü açtırdı. Baktım ki burada çok ince bir mana, güzel bir mana var. En azından ben öyle anlıyorum. Baktım ki meyvedar ağaçların başlarındaki meyveleri tebessüm eder bir tarzda bana bakıyorlar. Bize de dikkat et, yalnız harabezara bakıp durma diyorlardı. Şimdi Van şehri yıkılmış, yakılmış, harabe, ağaçlar görüyor, meyve ağaçları. Onlar diyor ki yani dikkatini çekiyor yani o kocaman şehirde hani birkaç tane meyve ağacı, küçük bir şey görüyor aslında. Güzel, olumlu bir mana yakalıyor. Diyor ki meyve ağaçları lisan halleriyle üstadımıza. Ya bize de bak, bize de dikkat et. Bak bizde değil mi güzel manalar, nihayetsiz rahmet, nihayetsiz kudret bulabilirsin arkamızda gibi. Ama burada benim anladığım incelik, yani küçük bir güzellik, küçük bir olumlu mana bile insandaki hüznü veya insandaki o meyus haleti ruhiyeyi izale edebilir. Yani ona çok güzel bir numune burası. Hani böyle bakabilmek mesela. Hani meselelerdeki küçük güzellikleri de küçük hani hayra medar olan cihetleri de yakalayabilmek noktasında çok manidar buluyorum ben burayı. Yani kocaman yıkılmış bir şehirde 3-5 tane meyve ağacı, meyveleri yani üstadın dikkatini çekiyor. Onlar diyor ki bana diyor, Bize de dikkat et. Tabiri caizse tebessüm eder bir tarzda bana bakıyorlar. Bize de dikkat et. Yalnız harabezara, bu yıkılmış harabe olmuş şehre bakıp durma diyorlardı. Bu ayet-i kerimenin hakikati böyle ihtar ediyordu ki. Şimdi tabii bu dersimiz hani Risale-i Nur'un gözüyle bakmak ile alakalı, meselesiyle alakalı bir ders okuyoruz. Bu konuda tabii bu 13. rica baştan sona ama 7 sayfa tabii. 7 sayfayı okumamız 10 dakikada mümkün değil. Ben yaklaşık bir sayfasını okuyacağım. Yani çok kıymetdar. Yani 13. rica bu noktadan hani çok numune imtisal, çok hakikatları tazammun eden bir ders. Risale-i Nur'un gözüyle bakmak, nokta istinat ve nokta istimdat. Hani 23. sözde geçen iman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir meselesinin bir uygulaması bu aslında. Uygulamalı, hani tatbiki bir dersi gibi. Şimdi bu ayeti kerimenin hakikati, biraz önce okuduğumuz ayeti kerimenin hakikati böyle ihtar ediyordu ki, Van Sahrası'nın sayfasında misafir olan insanların eliyle ama misafir olan insanların eliyle yazılan ve şehir suretini alan suni bir mektup, yani şehir. İşte mesela hani depremlerde de öyle oldu ya, insanların eliyle yazılmış suni bir mektup yıkıldı, silindi. Suni bir mektubun Rus istilası denilen dehşetli bir sel belasına düşüp silinmesi seni neden bu kadar müteessir ediyor? Asıl Malik-i Hakiki ve her şeyin sahibi ve Rabbi olan Nakkaş-ı Ezeli'ye bak. Asıl her Malik-i Hakiki ve her şeyin sahibi ve Rabbi olan Nakkaş-ı Ezeli'ye bak ki bu Van sayfasında mektubatı Kemal-i Şaşa ile eski zamanda gördüğün vaziyeti yine devam edip yazılıyorlar. O yerler boş, harap, hali kalmış diye ağlamaların. Maliki hakikisinden gaflet ve demek ki insanın bazı meselelerde işte firak, iftirak veya bazı musibetlerde hani çok fazla hani ağlaması, illa bu ağlama gözyaşıyla olacak anlamında değil. Yani elem teessür duyması, hüzün duyması, Maliki hakikisinden gaflet ve insanları misafir tasavvur etmemekten ve malik tevehhüm etmekten. Sanki insanlar vücutları, her şeyleri kendilerine tamamen aitmiş gibi, öyle değil. Misafir. Misafir tasavvur etmemekten, malik tevehhüm etmek yanlışından ileri geliyor. Fakat o yanlışlıktan, oradan da bir ders çıkarmış üstadımız. O yanlışlıktan ve o yakıcı vaziyetten bir hakikat kapısı açıldı. Sürekli kapıları açıyor üstad, hakikat kapılarını. Zaten Risale-i Nur'un mesleği o. Ve o hakikati tam kabul etmeye nefis hazırlandı. Evet, nasıl ki bir demir ateşe sokulur, ta yumuşasın, güzel ve menfaattar bir şekil verilsin.
Öyle de o hüzün engiz halet, işte biraz önce zikrettiğimiz yani yıkılması, yakılması, ahbaplarının, dostlarının vefat etmesi vesaire ve o dehşetli vaziyet ateş oldu, nefsimi yumuşattı. Çok hani manidar bir nokta burası. Hani unutulmaması gereken külliyatta yerlerden bence birisi de burası. Hani nefsin, çünkü nefis de terbiye noktasından, alışkanlıklarından vazgeçme noktasından veya işte meseleler hep böyle menfi bakma noktadan çok ciddi bir direnç oluyor. Çünkü öyle alışmış, keyfini bozmak istemez nefis. İşte onu yumuşatma. Demek ki bazı hadiseler, bazı musibetler, nefsin hoşuna gitmeyen bazı durumlar ne oluyor? Demirin ateşte yumuşaması gibi ne yapıyor? Nefsi yumuşatıyor ve kabullendiriyor. Yani bazı normal zamanlarda diyelim, keyfi yerindeyken nefsin kolay kolay kabul etmeyeceği bazı hakikatları, bazı manaları, bazı terbiyeleri ne oluyor? Kabul etmeye bir istidat kesbediyor bu şekilde. Öyle de o hüzün engiz halet ve o dehşetli vaziyet ateş oldu, nefsimi yumuşattı. Nefsimi yumuşattı. Kur'an-ı Mucizül Beyan, tabi bunu çok nazara veriyoruz. Bir numunesi de budur. Hani Risale-i Nur diyor ya üstadımızın, hani çok yerlerde söylüyor ya bunu. Yani doğrudan doğruya üstadımız kendi nefsine, değil mi, hitap ederek kendi nefsindeki tecrübeler, ameliyatı, cerrahiyeler, buna, bu ve buna benzer çırpınışlar diyor bir yerde mesela. Değil mi? Onlardan çıkan dersler, hakikatlar, yani doğrudan doğruya üstadımız kendi nefsiyle ne yapıyor? Mücadele ediyor. Yani kendi nefsini böyle hani hariç tutmuyor tabiri caizse. O yüzden de kendi nefsini ikna eden ve kendi vesvesesini izale eden bir ders diyor ya Kastamonu Lahikası'nda, gayet kuvvetli ve tesirlidir. Demek ki Risale-i Nur'daki tesirin bir veçesi, çok veçeleri var. En önemlisi de üstadımızdaki azami ihlastır. Hiçbir şeye Risale-i Nur'u maddi manevi, dünyevi, uhrevi alet etmemesi. Ama şu noktada önemli. Kendi nefsine de, değil mi? Böyle bu dersleri vererek hani tecrübe etmesi, hissetmesi, yaşaması meselesi de. Evet. Kur'an-ı Mucizül Beyan mezkür ayetin hakikatıyla hakaik-i imaninin feyzini ona tam gösterdi, kabul ettirdi. Kime? Nefse. Evet, lillahil hamd şu ayetin hakikati iman feyziyle 20. mektup gibi risalelerde katı ispat ettiğimiz gibi herkesin ama müminleri kastediyor tabi, kuvveti imaniyesi nispetinde inkişaf eden öyle bir noktayı istinat. Hani şöyle başlamıştık da ruhum düşman vaziyetini alan, insanın hadsiz düşmanları var. Yani insanı üzen, rahatsız eden her şey insanın düşmanıdır. Onlara karşı ruhun bir dayanacak noktası, kuvvet alacağı bir nokta olması lazım, dayanması gereken. İşte o nedir? Herkesin kuvveti imaniyesi nispetinde inkişaf eden öyle bir noktayı istinat ruha ve kalbe verdi ki o vaziyetin dehşetinden 100 derece ziyade korkunç, zararlı musibetlere karşı gelebilir bir kuvveti imanı billah'tan verdi.
Şimdi bu okuduğumuz yerin başka bir dersi de yani daha böyle bu manayı inkişaf ettirmek isteyenler için söylüyorum. 4. şua 2. mertebe-i Nuriye Hasbiye'de geçiyor. Birer cümle okuyalım başından ve sonundan. Diyor ki, fıtratımdaki hadsiz aczimle beraber ihtiyarlık ve gurbet ve kimsesizlik ve tecridim içinde ehli dünya desiseleriyle, casuslarıyla bana hücum ettikleri hengamda kalbimde dedim, elleri bağlı, zayıf ve hasta bir tek adama ordular taarruz ediyor. O biçarenin, yani benim için bir nokta istinat yok mu diye Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetine müracaat ettim. Şöyle ondan sonra ders devam ediyor. Sonunda şöyle diyor. İşte sen intisab-ı imani tezkeresiyle böyle bir nokta istinat bulabildiğinden hadsiz bir kuvvete, Allah'ın nihayetsiz, işte Bismillah meselesi birinci sözle de alakalı. Yani Bismillah diyerek Allah'ın nihayetsiz kudretine, kuvvetine istinad etmek. Hani fakrı kenzi gına buldum, acizde tam kuvvet var gör meselesi levhalardaki. Hadsiz bir kuvvete ve kudrete dayanabilirsin. Ben de ayetten, hangi ayet? Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetinden bu dersimi aldıkça öyle bir kuvve-i maneviyeyi buldum ki değil şimdiki düşmanlarıma, belki dünyaya meydan okutturabilir bir iktidar imani hissederek bütün ruhum ile, ama işte ruh derecesinde bunu yakalamak önemli bakın. Burada da ruh geçiyor. Bizim 26. lemada okuduğumuz yerde de hep ruh seviyesinden, ruhtan bahsediyor. Bütün ruhum ile hasbunallahu ve ni'mel vekil dedim. İşte diyor ki o vaziyetin dehşetinden 100 derece ziyade korkunç zararlı musibetlere karşı gelebilir bir kuvveti imanı billah'tan verdi ve şöyle ihtar etti ki, senin halikın olan şu memleketin maliki hakikisinin emrine her şey musahhardır. Her şeyin dizgini onun elindedir. Ona intisabın yeter. Zaten imanı nasıl tarif ediyor Üstad? İntisap. İşte bu intisabın, bu bağların kuvvetlenmesi, hissedilmesi hakiki iman oluyor. Ona intisabın yeter. O Halikime dayanıp tanıdıktan sonra, o Halikime dayanıp tanıdıktan sonra düşman suretini alan bütün şeyler düşmanlıklarını terk ettiler. Ağlattıran hazin haller beni neşelendirmeye başladılar. Hem çok risalelerde kat'i bürhanlarla da ispat ettiğimiz gibi o hadsiz arzulara karşı imanı bil ahiret. Bu da nokta istimdat. İmanı billah nokta istinat oluyor burada. İmanı bil ahiret nokta istimdat. Medet, yardım alma, arzulara, ihtiyaçlara, emellere mukabil. O hadsiz arzulara karşı imanı bil ahiretten gelen nur ile öyle bir nokta istimdat verdi ki değil küçücük ve muvakkat kısa dünyevi ahbaplara karşı arzu ve rabıtalarıma, belki ebedül abatta, alemi bekada, saadet-i ebediyede hadsiz uzun arzularıma kafi gelebilir bir noktayı istimdat. Ney? İmanı bil ahiret, ahirete iman bir noktayı istimdat verdi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.